Türk Kızılay Bursa Toplum Merkezi'nden herkese merhaba.
Merhaba.
Covid on dokuz salgınının günlük hayatımıza etkileri nedeniyle gün içerisinde kendimizi gergin ve kaygılı hissedebiliriz. Biraz rahatlamaya ihtiyacınız olduğunu hissedince bu çok kolay uygulanan otojenik gevşeme egzersizi videomuzdan yararlanabilirsiniz. Şimdi okuyacağım cümleleri içinizden tekrar edin ve söylediğinize odaklanıp hayal edin. Önce gözlerimizi kapatalım. Nefesimi fark etmeye başlıyorum. Nefes almayı ve vermeyi yavaşlatmaya ve derinleştirmeye başlıyorum. Yavaş ve derin nefes aldıkça gevşek ve rahat hissediyorum. Zihnimin sakinleştiğini ve sessizleştiğini hissediyorum. Gevşediğimi hissediyorum. Ellerimin ve kollarımın yumuşadığını ve hafiflediğini hissediyorum. Ellerimde, omuzlarımda ve ensemde bir gevşeme hissediyorum. Ensemde, çenemde ve alnımda bir gevşeme hissediyorum. Kaslarımın sakin ve rahat olduğunu hissediyorum. Ayaklarımın ve bacaklarımın yumuşadığını ve rahatladığını hissediyorum. Ayaklarımda, bacaklarımda ve kalçalarımda bir gevşeme hissediyorum. Üzerinde durduğum yüzeyden tamamen destek aldığımı hissediyorum. Bedenim gittikçe daha çok gevşiyor. Nefesim sakin ve derin. Sakin ve rahat hissediyorum. Bedenim gittikçe daha fazla gevşiyor. Nabzım sabit ve yavaş. Belimden ayaklarıma akan bir sıcaklık hissediyorum. Son derece huzurlu ve sıcak hissediyorum. Zihnim halen sakin ve sessiz. Güvende ve rahat hissediyorum. Huzurlu hissediyorum. Nefesim sakin ve derin. İstediğinizde gözlerinizi açabilirsiniz.